Şu anki İran'ı herkes Pers zannediyor. Millet üretmeye çalışan Yahudiler bu kitapları yazmışlar. Mesela bir büyük imparatorluktan bahsediyorlar. Bunun merkezi nerede? İmparatorluğun bir merkezi olması gerekiyor. Onu da yapmışlar, üretmişler ama sahte olduğunu bugün ortaya çıkıyor. Mesela kitaplarda yazıyor, İskender Mekduni gelip buranı yakmış. Peki burada bir yakma falan izi hiçbir şey bulunmuyor bu taşların üzerinde. Ve bunlar hepsi de Irak'ta olan şu anki bir medeniyete ait olan kalıntılardılar ve bunları İran coğrafyasında olduğu için Perslere bağlıyorlar. Bunu bir tane örnek daha vermek istesem, şu anki Mısır'da bir insan kalkıp diyebilir mi ben Firavun'un döneminden kalma, biz onun kökünden gelmeyiz? Olamaz. Kaç defa Türkler, Araplar, Afrikalılar gelip gitmişler. Orası boğaz gibi yani. Bugün saf gen diye bir şey yoktur. Persler de aynı. Bunların Moğollar soyunu Araplar gelmişler, Türkler bayağı 1000 seneden fazla Türk devletler sadece orada vardı.